Uyuyor mu? Ağzımızı sıkı tutmalıyız Mefaret.
Ağzımızı sıkı tutacağız da ya bir gören olduysa Nazlı'yı.
Kimse görmedi. Gördüyse de hayal görmüştür, yanlış görmüştür. Bütün gece evdeydi, dışarı çıkmadı. Tamam mı? İkimiz de ona şahidiz.
Ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Abi, abi geldiler. Abi ne yapacağız?
Sen kıza mukayyet ol, sesi çıkmasın.
Ben öldürdüm.
Hayrola çocuklar?
Komutan sizi karakola çağırdı kaymakam bey.
Allah Allah, niye ki?
Çok önemli bir vukuat oldu.
Ne olmuş?
Gülali Karadağ bıçaklandı.
Belli dost serserinin başına bir iş geleceği zaten. Allah rahmet eylesin. Peki komutan niye çağırıyor beni?
Ölmemiş ki Gülali Karadağ.
Ölmemiş mi?
Yok, hastanede. Durumu kritik ama.
Komutan görüşmüş mü Gülali ile?
Bilmiyorum efendim. Bizi buraya sizi çağırmak için gönderdi.
Bekleyin çocuklar. Geliyorum. Nazlı. Nazlı kızım kendine gel. Bak biraz sonra seni karakola çağıracaklar. Diyeceksin ki Gülali beni zorla evine götürdü. Ben de onu bıçakladım diyeceksin.
Ama ben öldürdüm baba. Ben öldürdüm.
Kızım Gülali ölmemiş, yaşıyor. Nazlı yaptı diyecek. Ondan sonra hapislerde mi çürüyeceksin?
Gülali.
Nazlı.
Bırak!
Nazlı kızım.
Bırak Gülal'i göreceğim.
Nazlı.
Bırak Gülal'i isteyeceğim.
Nazlı kızım.
Bırak! Bırak Gülal'i. Bırak diyorum.
Abi ben bundan nasıl baş edeceğim?
Bırak, bırak, bırak! Gülal'i.
Bu kaçacak. Kendini yakacak.
Sus Mefaret sus, yardım et de içeri kilitleyelim şunu.
Hadi kızım. Hadi kızım.
Bırak beni Gülal'i.